Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Mobil Uygulama üstünden vadeli hesap nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Bunun için Ziraat Mobil'e giriş yapın, menü butonuna tıklayın. Menü butonundan hesapların bölümüne gelin. Yeni hesap aç butonuna tıklayıp vadeli hesabı seçerek vade türünü, vade süresini vesaire diğer tüm ayrıntıları seçip Ziraat Mobil uygulama üstünden kolaylıkla vadeli hesabınızı aktif hale getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.